Duvarlarda yağlı boya lekeleri, temizlenmesi zor olabilen inatçı lekelerdir. Fakat doğru yöntemler kullanılarak bu lekelerin temizlenmesi mümkündür. Bu makalede, duvarlardan yağlı boya nasıl çıkartılır, en iyi yöntemler ve evde eski boyayı temizleme konularında size bazı pratik bilgiler sunacağız. İlk olarak, duvardaki yağlı boya lekesini çıkarmak için etkili bir temizlik solüsyonu hazırlamanız gerekmektedir. Bu amaçla, biraz sıcak su ile birlikte bir miktar bulaşık deterjanı veya temizlik amacıyla formüle edilmiş bir temizleyici kullanabilirsiniz. Bu solüsyonu, lekenin olduğu bölgeye uygulayın ve bir süre bekletin. Ardından, bir fırça veya sünger kullanarak lekeyi nazikçe ovalayın. Bu işlemle birlikte, lekenin çözülmesi ve duvardan uzaklaşması daha kolay olacaktır. Ancak, boya lekesi hala görünürse, bu kez beyaz sirke veya alkol gibi daha güçlü bir temizleyici kullanabilirsiniz. Bu tür temizleyiciler, boya lekelerini etkili bir şekilde çıkartırken, duvardaki boya tabakasını da korurlar. Eski boyayı evde temizlemek istiyorsanız, boya çıkartıcı ürünler kullanabilirsiniz. Bu ürünleri, yerel bir marangoz veya yapı marketinde bulabilirsiniz. Kullanmadan önce, ürünün etiketini dikkatle okuyun ve talimatları takip edin. Ayrıca, sağlığınızı korumak için ve gün koruyucu ekipman kullanmayı unutmayın. Genel olarak, duvarlardan yağlı boya çıkartmanın en önemli noktası zamanındaki müdahaledir. Lekenin hemen üzerine gitmek ve doğru temizlik solüsyonunu kullanmak, lekenin kalıcı olmadan temizlenmesini sağlayabilir. Ayrıca, duvarları boyarken bazı tedbirler alarak, gelecekte lekelerin oluşmasını önlemek için bir adım atabilirsiniz. Bu, mümkün olan en iyi sonuçları elde etmek için en iyi yöntemlerden biridir. Duvarlardan yağlı boya nasıl çıkarılır? Yağlı boya, duvarlara renk ve canlılık katar. Ancak zamanla temizlemesi zor bir hale gelebilir. Eğer duvarlarınızdaki yağlı boyayı çıkarmak istiyorsanız, aşağıda bazı etkili yöntemler bulunmaktadır. 1. Sıcak su ve deterjan. Yağlı boyanın çıkmasını kolaylaştırmak için, bir kova sıcak suya birkaç damla deterjan ekleyin. Daha sonra, bir temiz bez veya sünger yardımıyla bu karışımı yağlı boyalı duvarınıza uygulayın. Nazikçe ovuşturun ve boyayı çıkarmak için fazla suyu sıkın. İkinci sirke. Sirke, yağlı boya lekelerini çıkarmada etkili bir doğal çözüm olabilir. Bir sprey şişesine biraz sirke doldurun ve boya lekesinin üzerine püskürtün. Birkaç dakika bekledikten sonra, bir bez veya süngerle ovuşturun. Sirkenin asidik özellikleri boya lekesini çözecektir. Üçüncü yumuşak tüylü bir fırça. Yağlı boya, duvar yüzeyinden kazınabilir. Yumuşak bir fırça kullanarak yağlı boyalı bölgeyi dikkatlice fırçalayın. Boya lekesi yavaşça çıkacaktır. Ancak bu yöntem duvarınızı çizme riski taşır. Bu yüzden dikkatli olun. Dördüncü tiner. Eğer yağlı boya lekesi oldukça derinse, biraz tiner kullanabilirsiniz. Tineri bir pamuklu bez veya süngerle lekeli bölgeye uygulayın ve hafifçe ovuşturun. Bu yöntemle yağlı boya lekesini çıkarmak daha kolay olacaktır. 5. Profesyonel hizmetler. Eğer yukarıdaki yöntemler çözüm sağlamazsa veya duvarınıza zarar vermekten endişe ediyorsanız, profesyonel temizlik hizmetlerinden yardım alabilirsiniz. Profesyoneller, doğru temizlik yöntemlerini kullanarak yağlı boyayı hızlı ve etkili bir şekilde çıkarabilirler. Not: herhangi bir temizlik yöntemi denemeden önce, duvarınızın boyalı yüzeyine zarar vermeden önce küçük bir test yapmanız önemlidir. Duvarlarınızdaki yağlı boya lekelerinden kurtulmak için yukarıdaki yöntemleri deneyebilirsiniz. Ancak, unutmayın ki her duvar farklı olabilir ve bazı durumlarda profesyonel yardım gerekebilir. En iyi yöntemler. Duvarlardan yağlı boya çıkartmak çoğu zaman zor bir iş gibi görünebilir. Ancak doğru yöntemleri kullanarak bu süreci kolaylaştırabilirsiniz. İşte duvarlardan yağlı boya çıkartmanın en iyi yöntemleri. 1. Sıcak su ve sabun. Duvarı yağlı boyadan temizlemek için başlamadan önce, bir bez veya sünger yardımıyla sıcak su ve sabun karışımıyla lekeyi ovalayın. Bu yöntem genellikle hafif kirlilikler için etkilidir. 2. Sirke ve su. Sert lekeler veya daha inatçı yağlı boyalar için su ve sirke karışımını kullanabilirsiniz. Eşit oranda su ve sirkeyi karıştırarak bir sprey şişesine doldurun ve lekeye püskürtün. Bir bezle ovun ve sonra temiz suyla durulayın. 3. Alkol. Yağlı boya lekesini çıkartmanın bir diğer etkili yöntemi, bir pamuklu bez veya sünger yardımıyla alkol kullanmaktır. Alkolü leke üzerine uygulayın ve hafifçe ovalayın. Daha sonra durulayın ve kurumasını bekleyin. 4. Boya inceleyici. Eğer leke çeşitli yöntemlerle çıkmıyorsa, boya inci kullanabilirsiniz. Lekeyi inci üzerine uygulayın ve bir süre bekleyin. Daha sonra bir bez veya süngerle silin ve durulayın. 5. Yağ çözücü. En zorlu yağlı boya lekeleri için yağ çözücü kullanabilirsiniz. Yağ çözücüyü lekeye uygulayın ve bir bez veya sünger ile silin. Bu yöntemi kullanırken dikkatli olun. Çünkü bazı yağ çözücüler duvarı zararlayabilir. Bu yöntemler herhangi bir duvardan yağlı boya lekesini çıkartmak için etkilidir. Ancak, duvarın tipine ve boyanın cinsine bağlı olarak farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu nedenle, her yöntemi dikkatlice deneyin ve gerektiğinde diğer yöntemlere geçin. Duvarlardan yağlı boya çıkartmak için ipuçları. Duvarlardan yağlı boya çıkartmak bazen zorlu bir iş olabilir. Ancak doğru yöntemlerle bu sorunu çözmek mümkündür. İşte duvarlardaki yağlı boyayı temizlemek için kullanabileceğiniz bazı ipuçları. Sıcak su ve sabun. Yağlı boya lekelerini çıkarmak için başlangıç olarak sıcak su ve sabun kullanabilirsiniz. Bir kova sıcak suya az miktarda sabun ekleyin ve bir süngerle duvarı nazikçe temizleyin. Bu yöntem genellikle hafif lekeleri çıkarmak için etkilidir. Aseton. Eğer yağlı boya lekesi daha zorlu ise, bir miktar aseton kullanabilirsiniz. Pamuklu bir bez veya pamuklu bir ped yardımıyla asetonu lekenin üzerine uygulayın ve nazikçe ovalayın. Ancak, Dikkatli olun çünkü aseton boya tabakasına zarar verebilir. Limon suyu. Limon suyu doğal bir çözücüdür ve yağlı boya lekelerini çıkarmak için etkili olabilir. Bir limonun suyunu sıkın ve bir pamuklu beze dökün. Ardından lekenin üzerine uygulayın ve bir süre bekletin. Daha sonra nemli bir bezle silin. Beyaz sirke. Bir miktar beyaz sirkeyi suyla karıştırın ve bir sprey şişesine dökün. Karışımı yağlı boya lekesinin üzerine püskürtün ve bir bez veya süngerle temizleyin. Sirke, yağlı boyayı çıkarmaya yardımcı olabilir ve aynı zamanda duvarları temiz ve parlak tutabilir. Pirinç unu. Yağlı boya lekelerini temizlemek için pirinç unu da kullanabilirsiniz. Biraz pirinç ununu suyla karıştırarak bir macun oluşturun. Macunu lekenin üzerine uygulayın ve kurumasını bekleyin. Ardından bir bez veya süngerle temizleyin. Duvarlardan yağlı boya çıkartma işlemi sırasında dikkatli olmanız önemlidir. Bu yöntemlerin herhangi birini uygulamadan önce duvarın boyalı yüzeyine zarar verip vermediğini kontrol etmek için ilk olarak küçük bir alanı test edin. Ayrıca, işlem sırasında eldiven ve koruyucu gözlük gibi uygun kişisel koruyucu ekipmanları kullanmanızı öneririz. İyi temizlik alışkanlıkları ve düzenli bakım ile duvarlarınızı uzun süre temiz tutabilirsiniz. Ancak, eğer yağlı boya lekeleri kalıcı hale gelirse veya profesyonel yardım gerekiyorsa, bir temizlik şirketinden yardım almak en iyi seçenek olabilir. Eski boyayı evden nasıl temizlenir? Eski boya lekelerini evde temizlemenin birkaç etkili yöntemi vardır. İşte size eski boyayı evden nasıl temizleyeceğinize dair bazı ipuçları. 1. Yumuşak bir bez veya sünger kullanarak önce lekeyi hafifçe kazıyın. Dikkatlice yapın, çünkü çok fazla baskı uygulamak orijinal boyaya zarar verebilir. İkinci bir kova su ve biraz sabun veya deterjan içeren bir temizleme çözeltisi hazırlayın. Bir sünger veya temiz bir bez yardımıyla bu çözeltiyi lekeli bölgeye uygulayın. Üçüncü lekeyi iyice ovuşturun, ancak yine de nazik olun. Sünger veya bezinizi sık sık durulayarak temiz suyla lekeyi durulayın. Dördüncü leke hala görünürse, biraz aseton veya alkol içeren bir temizlik solüsyonu kullanabilirsiniz. Ancak, bu kimyasalları kullanırken dikkatli olun ve yüzeyinizi test etmek için küçük bir alanı deneyin. Beşinci son olarak, lekenin tamamen çıktığından emin olmak için temiz suyla durulayın ve yüzeyi bir bezle iyice kurulayın. Eski boyayı temizledikten sonra, duvarlarınızın temiz ve taze görünmesini sağlamak için bir boya veya duvar kağıdı ile yenileyebilirsiniz. Unutmayın, her zaman doğru malzemeleri ve doğru tekniği kullanarak boya işini yapmanız önemlidir. Doğal çözümler. Evinizdeki yağlı boya lekelerinden kurtulmak için doğal çözümler kullanabilirsiniz. Bu çözümler hem çevre dostu hem de etkili bir temizleme yöntemi sunar. Birinci sirke ve su. Sirke, yağın üzerindeki tabakayı kırmak için mükemmel bir temizleyicidir. Bir su ve sirke çözeltisi oluşturun. Bir ölçü sirke, 2 ölçü su.
ve temiz bir beze batırın. Yağlı boya lekesini hafifçe sürün ve ovun. Daha sonra nemli bir bezle silin. İkinci limon suyu. Limon suyu da yağlı boya lekelerini çıkarmak için etkili bir doğal çözümdür. Bir limonun suyunu sıkın ve lekeli bölgeye uygulayın. Birkaç dakika beklettikten sonra nemli bir bezle silin. Üçüncü bulaşık deterjanı. Eğer yağlı boya lekesi büyük ve kalıcıysa, biraz bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Sıcak suyla birkaç damla bulaşık deterjanını karıştırın ve temiz bir süngere dökün. Lekenin üzerine hafifçe sürün ve ovun. Ardından nemli bir bezle silin. Not: doğal çözümleri kullanırken dikkatli olun ve her zaman bir test yapın. Özellikle hafif renkli yüzeylerde leke bırakabilirler. Profesyonel hizmetler. Gerektiğinde, duvarlardan yağlı boya çıkarmak için profesyonel bir hizmet almayı düşünebilirsiniz. Bu durumda, alanında uzmanlaşmış bir temizlik şirketi veya boyacıyla çalışabilirsiniz. Profesyonel ekipler, özel ekipman ve temizlik ürünleri kullanarak duvarlardaki yağlı boya lekelerini etkili bir şekilde temizleyebilirler. Profesyonel hizmetlerin avantajları şunlardır: uzmanlık, profesyonel ekipler, geniş deneyime sahip olup, duvarları en iyi şekilde temizlemek için gerekli bilgi ve becerilere sahiptir. Kaliteli malzemeler, profesyonel temizlik şirketleri, etkili sonuçlar elde etmek için özel olarak formüle edilmiş temizlik ürünleri kullanır. Zaman ve enerji tasarrufu, profesyonel hizmetlerle duvarları temizlemek için zaman ve enerji harcamanız gerekmez. Ekipler, hızlı ve etkili bir şekilde işlerini tamamlarlar. Güvenlik, profesyonel ekipler, temizlik işlemlerini güvenli bir şekilde gerçekleştirir ve olası zararları önlemek için önlemler alır. Profesyonel hizmetlerin dezavantajları şunlardır: maliyet, profesyonel hizmetlerin maliyeti diğer yöntemlere göre daha yüksek olabilir. Ancak, kaliteli ve garantili bir temizlik hizmeti sağladıkları unutulmamalıdır. Zamanlama, profesyonel hizmet almak için uygun bir zamanlama yapmanız gerekebilir. Ekiplerin müsait olması ve randevu almanız gerekebilir. Profesyonel hizmetler, zorlu ve yoğun temizlik işlemlerinde oldukça faydalı olabilir. Özellikle büyük yağlı boya lekeleri veya zorlu yüzeyler söz konusu olduğunda, profesyonel yardım almak en iyi seçenek olabilir.